Light gonna shine on, baby, you divine. So keep on fighting. Find the horizon, better rewind. No man is an island. Sounding the sirens, we unite. Let good things ripen. Don't
Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok. Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Maç başladı. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Suarez. Şut deniyor. Muhteşem bir gol.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Yine yeteneğini konuşturuyor. Çarpıcı bir gol.
Tereyağından kıl çeker gibi. Üstün bir performans. Senin de tahmin edebileceğin üzere.
Şansını deneyecek. Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Bugün üzerinde büyüleyici bir enerji var. Muazzam.
Sağ kanada oynadı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Kaleye! Top ağlarda! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
İşler epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak. Savunmanın boy avantajı ortada ama bu hiçbir şeyi kesinleştirmiyor.
Kesinlikle savunmaya kıyasla epey kısa kalıyorlar. Kafa denedi ama olmadı. Kullanacakları ikinci korner bu.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Stoichkov. Van de Ven. Koşan arkadaşına doğru. Haaland vites yükseltiyor. Ve top kaleciye gidiyor. Kontratak şansları var.
Tam koşu yoluna attı. Can sıkıcı bir durum. Ruben Dias. Guti. Barcelona paslarla ilerlemeyi deniyor. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Messi. Bastoni mücadeleden galip ayrılıyor. İlk yarının son 5 dakikasına girdik. Çok yerinde bir müdahale oldu. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Top kalecide.
2 added minutes has been indicated.
Müdahale hiç gecikmedi. Ve pasa müdahale geldi. Rakibini okumayı başardı. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Çok heyecanlı ve keyifli bir yarı izledik. İki gol farkı olsa da her şeyin mümkün olduğu bir maç izliyoruz. İkinci yarıda birlikteyiz. Haaland! Haaland! Güzel sıçradı. Ve top uzaklarda. Guti. Stoichkov. Ve müdahale etmeyi başardı. Araya girdi. Güzel hamle. Stoichkov. Messi. Futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada.
The attendance for this match was 72,306.
Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Suarez. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Önemli bir müdahale. Messi takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Haaland! Kalecinin kollarına.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Rummenigge bayrak kalkmadı. Güzel bir müdahale. Van de Ven. Guti iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Başarabilir mi? Ve sert bir vuruş. Hepimiz 3-0 oldu sandık.
Golü bulamamak epey can sıkıcı olmuştur.
Substitution for Barcelona, number 11,
Karşı takımın kaderini mühürleme şansları vardı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Stoichkov. Number 22, Guti. Coming on the field, number 5, Fernando Torres. Number 4, De Bruyne.
Topu uzaklaştırdı. Thuram bana mısın demiyor. Tam ortaya.
Substitution for Barcelona, number 7, Belletti.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Coming on to replace him is number 2, Cafu.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyunda oldukça yansımaya başlamıştı.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Haaland. Geçit vermiyorlar. Kalan süre takımdan yana. 2 gol öndeler. Görev tamamlanmış gibi duruyor. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Çok güzel okudu. Ruben Dias. Kısa ve isabetli paslar.
2 added minutes has been indicated.
Neymar. 2 dakika ek süre oynanacak. Cafu. Pas isabeti. Haaland. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Substitution for Barcelona, number 6, Erling Haaland. Number 14, Messi. Coming on the field, number 10, Mbappe. Number 9, Mohamed Salah.
Kaleci halinden memnun. Ve bitirdi. Harika bir performanstı. İki takım da kazanmak için elinden geleni yaptı ama takımlardan